Merhaba ve Aşkın Gizli Düşmanları serimize hoş geldiniz. Evlilik, hayatınızın en sağlam kalesi olmalı. Ancak ne yazık ki günümüzde birçok çift bu kaleyi farkında olmadan kendi elleriyle yıkıyor. İstatistikler acı bir gerçeği gösteriyor. Boşanma oranları özellikle büyük şehirlerdeki ilk 5 yılda ciddi bir yükselişte. Peki bu durum sadece anlaşmazlıklardan mı kaynaklanıyor? Hayır. Uzmanlar, evlilikleri bitiren şeyin büyük kavgalar değil, 4 kritik şeyden mahrum kalmak olduğunu söylüyor. Evliliğinizi kurtarmak istiyorsanız, onu kesinlikle bu 4 hayati gıdadan mahrum etmeyin. Hazırsanız başlayalım. Evliliğinizin mahrum bırakıldığı birinci şey, gerçek iletişim. Araştırmalar, çift terapisine başvuranların yaklaşık %70'inin ana sorununun yanlış anlaşılma veya etkili iletişim eksikliği olduğunu gösteriyor. Çoğu insan konuşur ama dinlemez. Eşiniz konuşurken siz cevabınızı hazırlamakla meşgulsünüzdür. Bu, iletişimi bir bilgi alışverişinden çok bir savunma mekanizmasına dönüştürür. Evliliğinizi buna mahrum etmeyin. Gerçek iletişim, yargılamadan dinlemeyi, yani aktif dinlemeyi gerektirir. Bir araştırmaya göre çiftlerin gün içinde sadece 6 dakikasını derin, yargılayıcı olmayan bir sohbetle geçirmesi bile memnuniyet düzeylerini önemli ölçüde artırıyor. Eşinizin sözlerini sadece işitmek yerine arkasındaki duyguyu anlamaya çalışın. Bu küçük adım aranızdaki %70'lik iletişim duvarını yıkabilir. İkinci büyük mahrumiyet, duygusal ve fiziksel yakınlık. Yıllar geçtikçe birçok çift sadece ev arkadaşı gibi yaşamaya başlar. Rutinleşen hayat, cinsel ve duygusal bağı arka plana iter. Ancak uzun süreli ilişkiler üzerine yapılan çalışmalar, dokunmanın ve duygusal teyidin evlilik bağını güçlendiren oksitosin hormonunu sürekli salgıladığını kanıtlıyor. Eşler arasındaki küçük fiziksel temaslar, el tutuşmak, sarılmak, yanak öpmek, romantizmin ötesinde güvenlik ve aidiyet duygusunun temelidir. Evliliğinizi hak ettiği şefkatten mahrum bırakmayın. Eğer dokunma ve ilgi eksikliği başlarsa, o görünmez duvar yavaş yavaş kalınlaşır. Unutmayın, ihmal edilen yakınlık, eşlerin dışarıda aradığı ilk şeydir. Bu, sadece yatak odası meselesi değil, günlük hayatta "buradayım, sana değer veriyorum" demenin en temel yoludur. Üçüncü mahrumiyet: ortak hayaller ve kaliteli zaman. Modern hayatın hızı içinde çoğu zaman birlikte zaman geçirme kavramını aynı odada telefonlarımıza bakmakla karıştırıyoruz.
Evliliğinizi sizi biz yapan faaliyetlerden mahrum etmeyin. Uzmanlar, haftada en az bir kez tamamen dikkatinizi birbirinize ayırdığınız bir randevu gecesi yaratmanın veya ayda bir kez ortak bir hedef üzerinde çalışmanın, örneğin bir hobide ilerleme veya tatil planı, evlilik memnuniyetini dramatik şekilde artırdığını belirtiyor. Kaliteli zaman sadece süreden ibaret değildir, niyetten ibarettir. Siz iki ayrı birey olarak kalabilirsiniz ama ortak bir vizyon yaratmazsanız yollarınız kaçınılmaz olarak ayrılır. Oturup 5 yıl sonra nerede olmak istiyoruz diye sormak şu anki sorunlardan daha önemlidir çünkü geleceğe dair bağ kurar. Ve geldik en sinsice yok edici dördüncü mahrumiyete, takdir ve onaylanma. İlişkilerde zamanla oluşan en büyük zehir, eşinizi garanti görmektir. Onun yaptığı fedakarlıkları, sorumlulukları veya sadece varlığını takdir etmeyi bırakırsınız. İlişki biliminin önde gelen isimlerinden Doktor Gottman'ın devrim niteliğindeki araştırması, istikrarlı ve mutlu evliliklerin kilit noktasını ortaya koyar. Çiftler arasındaki pozitif ve negatif etkileşim oranı 5'e 1 olmalıdır. Yani her eleştiriye veya olumsuz yoruma karşılık en az 5 takdir, onay veya şefkat göstergesi olmalıdır. Eğer evliliğinizi bu pozitif geri bildirimden mahrum bırakırsanız, olumsuzluklar hızla birikir. Küçük bir teşekkür ederim veya bugün harika görünüyorsun gibi basit bir cümle, partnerinizin hissettiği değeri anında yükseltir. Evliliğinizi takdirden mahrum bırakmayın, yoksa partneriniz kendini görünmez hissedecektir. Özetlemek gerekirse, evliliğinizin sağlam kalmasını istiyorsanız, onu aktif iletişimden, sürekli yakınlıktan, ortak hedeflerden ve derin takdirden asla mahrum etmeyin. Bu dört temel unsur sadece evliliğinizi kurtarmakla kalmaz, aynı zamanda onu daha da güçlendirir ve mutlu uzun yıllar sürmesini sağlar. Unutmayın, evlilik sürekli bir bakımdır. Bugün harekete geçin ve partnerinize onu ne kadar takdir ettiğinizi gösterin. Bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda sizin için en zorlu mahrumiyetin hangisi olduğunu bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, mutlu kalın.